Osmaniye 12. Komando Tugay Komutanlığı tarafından şehitleri, aileleri ve gaziler onuruna iftar programı düzenlendi. Osmaniye 12. Komando Tugay Komutanlığı tarafından şehit aileleri ve gaziler onuruna iftar programı düzenlendi. İftar programına Osmaniye Valisi Doktor Erdinç Yılmaz, 12. Komando Tugay ve Garnizon Komutan Vekili Albay Hakan Kocabaş da katıldı. İftar programı Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı. Okunan ezanla birlikte oruçlar açıldı ve iftarın ardından dua okundu.
Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ya Rabbi, rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarız. Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.